Merhaba gençler, sizlere bugün matematik ağırlıklı olan bir web sayfasını tanıtmak istiyorum. Matematikle ilgili kaynak olarak bulabileceğiniz en iyi sayfalardan birisi. İçinde yok yok diyebileceğimiz bir sayfa. Öncelikle tüm öğrenciler adına matematik bu sayfayı düzenleyen Kerim hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi şöyle üst menüde baktığımız zaman ana sayfa, sekizinci sınıf L G S, yedinci sınıf, altıncı sınıf, beşinci sınıf ve öğretmenler diye menü ayrılmış durumda. Tabii ki öğretmenler de unutulmamış. Dediğim gibi matematikle ilgili. Öncelikle şuna bir bakalım. Öğretmenler kısmında birden sekize kadar matematik programı, yıllık planlar, işte matematik dersinde hazır bulunmuşluk ve seviye tespit sınavları hazırlanmış ve buraya öğretmenlerin hizmetine sunulmuştur. Şunu söylemek istiyorum. Yıllık planlara tıkladığınız zaman sevgili öğretmenlerim, burada ders planları haricinde bir de D Y K yani destekleme ve yetiştirme kursları ile ilgili planlarımız da mevcut. Buradan alıp faydalanabilirsiniz. Diğer taraftan beşinci sınıflarda işte meb çalışma fasikülleri, beceri temelli sorular, M E B'in hazırladığı, daha önceki videomda M E B'in o, e, sayfasını tanıtmıştım sizlere. meb çalışma sayfaları, meb sınavları, çıkmış sorular, kazanım kavrama testleri, matematik ders kitapları, matematik konuları ve kazanımlar şeklinde ayrılmış başlıklar. Bunların içeriğini sizlere göstermeyeceğim pek. beş altı yedilerde aynı, aynı. Ee, videonun fazla uzamasını istemiyorum. Özellikle sekizinci sınıflarda, tabi bu beş altı yedinci sınıf, beş altı ve yedinci sınıflar bunların içeriğini inceleyebilirler. Çalışmak için mutlaka buradan yararlanacaklardır. İşte ne bileyim bir tanesini tıklayalım. Beceri temelli testler. Şu şekilde Milli Eğitim'in yayınladığı beceri temelli testleri paylaşmış Kerim hocamız. İşte P D F halinde indirebilirsiniz. Sadece matematiği tüm dersler olarak ayırmış burada. Burada konularla ilgili ayrılmış. İşte tam sayılarla ilgili tıkladığınızda burada P D F şeklinde karşınıza çıkacak ve bunları eğer imkanınız varsa çıktısını alıp kağıt üzerinde çözerseniz çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Yani bilgisayara bakıp çözmek farklı, çıktısını alıp kağıt üzerinde çözmek farklı. Buradan hemen geçiyoruz yine tekrardan sayfamıza. Bu beş altı yedilerde aynı içerikler dediğim gibi. sekizinci sınıflarda burada konulara göre içerikler, işte konulara göre ayrılmış. L G S matematik deneme sınavları, L G S kurumsal denemeler, meb L G S örnek soruları, meb çalışma fasikülleri, meb çalışma sayfaları, meb çalışma soruları iki bin on dokuz iki bin yirmi, meb sınavları. Burada istediğiniz kadar kaynak var. Ana sayfaya geldiğimde sizlere asıl ana sayfadaki bazı şeyleri tanıtmak istiyorum. Öncelikle burada popüler içeriklerin içerisinde kurumsal deneme sınavları. Burada sadece sekizler değil bakın. Kurumsal deneme sınavları diyor. Lise, ortaokul, A Y T, T Y T, L G S. Tıkladığınız zaman burada bir sürü yayının deneme sınavları mevcut. Kurumsal deneme sınavları.
Atıyorum çanta yayıncılık. Bakıyorsunuz burada hem testler mevcut hem de denemeler. Bakın birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme ve cevap anahtarları da burada altında. Bunları çözerek birinci denemeden itibaren başlayıp çözerek çok faydalı bir şekilde konularınızı tekrar etmiş olursunuz. Özellikle bu uzaktan eğitim sürecinde elinize bir sürü kaynak gerekiyor. Yani eksiklerinizi görebilmek için, sorularınızı çözmek için burada istediğiniz kadar soru. Herhangi bir yayın, Nartes yayınları. Gördüğünüz gibi denemeler burada. Ne bileyim Kafa Dengi yayınları, deneme, L G S denemesi sekizinci sınıflarla ilgili. Ne bileyim Ankara Yayıncılık. Gördüğünüz gibi beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, T Y T, A Y T denemeler ve cevap anahtarları. Hepsi burada mevcut. Buradan yararlanabilirsiniz. Denemeler yaparak evinizde oturduğunuz yerde buradan yararlanabilirsiniz. Şimdi başka neler var? Ana sayfamıza geri döndük. sekizinci sınıf yeni nesil L G S matematik deneme sınavları diyor. Bakalım öğretmenimizin hazırladığı, kendisinin hazırladığı işte birinci deneme sınavı, ikinci deneme sınavı. Burada P D F olarak indirebiliyorsunuz bir. Tıkladınız, P D F olarak açılıyor. Ve buradan gördüğünüz gibi içerik burada çalışabilirsiniz. Geliyorum tekrardan. Burada video çözümü var. Deneme sınavının video çözümü. Tıkladığınızda şöyle bir YouTube'a sizi gönderiyor.
Merhaba arkadaşlar, Kerim Hoca Ortaokul Matematik kanalının ilk videosuna hoş geldiniz.
YouTube'da Kerim Hocamızın sayfası, Kerim Hoca Ortaokul Matematik diye kanalına abone olabilirsiniz.
Şimdi birlikte L G S Matematik B kabındaki kök yüz yirmi sekiz on iki dört üçe bölersen pardon dört çıkar, cevabımız dört.
Buradan diğer videolardan da haberdar olmak için. Geçiyorum. Yine durduralım bunu. Geldik yine bizim kerim hoca nokta com adresimiz bu çocuklar. kerim hoca nokta com. Ana sayfaya tıklıyorum. Yine burada işte sekizinci sınıf çıkmış sorular veya L G S örnek sorular veya sekizinci sınıf meb çalışma soruları. Burada size bir şeyler göstermek istiyorum. Bakın sekizinci sınıf çıkmış sorulara tıkladınız. Buradan şöyle bir sayfa açılıyor. İşte burada, e, ne bileyim yıllara göre ayrılmış, te, ta TEOG sınavında çıkmış sorular bile burada sizlere sunulmuş. Konulara göre ayrılmış sekizinci sınıf matematik çıkmış sorulara geldiğimiz zaman sizlere özellikle bir şey göstermek istedim. Buna geçmeden önce lütfen bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız benim kanalıma, her konuda eğitim kanalına abone olursanız like'larınızı da bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Hemen şurada videomu bitirmeden önce sizlere şunu göstermek istiyorum. Diyelim ki çarpanlar veya ve katlar ya da üslü ifadeler, kareköklü ifadeler. Atıyorum kareköklü ifadelere tıkladınız. Şöyle bir sayfa açılıyor. Şurada P D F olarak indirebildiğiniz gibi etkileşimli içerik diye bir seçeneğimiz var. Bu nedir? Tıklıyorum. Açılan şöyle bir sayfamız geldi.
Şurada gördüğünüz gibi bir videomuz var. Bu ne işe yarıyor? Öncelikle burada diyor ki pencerenin sağ alt köşesinde yer alan şu ok butonu ile içeriği tam ekran kullanabilirsiniz. Hemen tıkladık. Şöyle bir şey açıldı. Çalıştırıyorum. Bir daha çalıştırdım. Burada ne var çocuklar? Sorular geldi. Bakın burada altta sorularınız var. Burada sağ tarafta cevaplarımız var. Buradan işte A şıkkını işaretledim. Direkt soruyu kontrol edebilirsiniz. Bakın buradan doğru mu yaptım diye. Tıkladık. Yanlışmış. Diğer soruya geçiyorum. Soruyu tekrardan da çözebilirsiniz. Ben hepsini, hepsini tek tek cevapladıktan sonra tıklamak yerine önce çözüp sonra kontrol etmek istiyorsam diyelim ki bunları tıkladık. Çözdük. Atıyorum boş bıraktık. Bu soruya C dedik. Bu soruya geldik işte D dedik. Bunun gibi bu soruya geldik. İşte D dedik. Burada çıkmış sorular cevaplıyorum. Hepsine D işaretleyelim. Bakalım çıkmış sorulardan kaç tanesi D çıkacak. Geldik. Bitirdiniz diyelim testinizi. Burada özet seçeneği var. Tıkladığımız zaman burada bakın kırk altı tane soruda toplam üç tane doğru şık işaretlemişim. Geri kalan yanlış. Ve şurada gördüğünüz sıfır slash bir, sıfır slash bir şeklinde bunlar sıfırsa yanlış ya da boş demek. Aşağı doğru çekiyorum. Bakalım bir nerede var? Şurada. Şurada kırkıncı soruda çıkmış sorularda bir tane doğru, bir tane daha doğru. Burada doğrular var. İşte bunu tekrardan ne bileyim cevapları göster diyebilirsiniz. Tekrar çöz diyebilirsiniz. Veya ne bileyim cevapları göster dediğinizde bakın hangi sorular doğru. Burada sizi yeşille tik atmış. Yanlış olan sorunun üzerinde de kırmızıyla tik atmış. Buradan çıkıyorum. Bunun gibi böyle çalışma yapabilirsiniz. Buradan çıkıyorum. Tekrardan ana sayfama geliyorum. Burada kurumsal denemelerde hız yayınlarının kurumsal denemesini göremeyeceksiniz. Çünkü hız yayınlarının isteği üzerine kaldırılmış yapılan açıklamada. Ancak, ancak ana sayfada mıydı? Ya da bir sayfanın altında görmüştüm. Hız yayınlarının içeriğini, içeriğini burada yayınlamışlar. Şu an neyin içerisinde var bilmiyorum. Tam az önce benim burada ana sayfada en altta çıkmıştı, görmüştüm. beşten altıya, altıdan yediye, yediden sekize tarzı geçişle ilgili telafi kitapları da mevcut. Yani bu sitemizi kurcalarsanız inanamayacağınız kadar çok kaynak var burada. Her türlü matematikle ilgili her türlü soruya, kaynağa bu siteden ulaşabilirsiniz. Bu uzaktan eğitim sürecini çok iyi değerlendirip bu sitelerden yararlanabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kerim hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz.